Güzel oldu, çok güzel oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Özel gün, bizim günümüz. Gönül ister ki yılda bir kere değil, her gün bir kere bizleri düşünmeniz, hatırlamanız. Az önce izlediğiniz görüntülerde sorunlarımızın sadece bir kısmını gördünüz. Oldukça fazla sıkıntımız var. Engelli bireye kusurluymuş, suçluymuş gibi bakmamak lazım. Onları anlamak, onlara her konuda yardımcı olmak lazım.
Engelli olmak suç veya kusur değildir. Engelli birey gördüğümüzde onlara kötü enerji yollamak yerine gülümseyelim, arkadaşlıklar kuralım, pozitif olalım. Sizler böyle olduğunuzda içimizdeki yarayı iyileştirir, hayata karşı yaşam mücadelemizi arttırır ve umutlarımızı yeşertirsiniz. Karşımıza çıkabilecek her engeli birlikte aşalım, birlikte yürüyelim, çözelim. Parklar, bankalar, araç parkları gibi sorunları çözmeye başlayalım. En basiti. İş imkanlarını arttıralım. Kurs noktalarını arttıralım. Bursları arttıralım. Sosyal projeleri arttıralım ve buna benzer birçok konuyu ele alalım, birlikte yürüyelim. Sizler nasıl her konuda pek sıkıntı yaşamıyorsanız bizler de yaşamayalım. Bizler de bu hayatın bir parçasıyız. Unutmayın ki her sağlıklı insan yarının engelli adayıdır. Engelliye saygı, insanlığa saygı. Buradan tüm engelli dostlarıma selam olsun. Her zaman dik durun, gülümseyin, pozitif olun. üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun, mutlu olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, daima gülümseyin.